Bir kuyuda su var diyelim. Kendin kadar çektiğin kovanın içindeki suyu mu araştırırsın ne kadar yetecek diye? Kaç kişiye yetecek buradaki su diye mi bakarsın? Hadi sen görevlisin ya. Benlikle bizlik arasındaki fark budur. O kuyudaki su kaç kişiye yetecek diye düşünüp bunun peşine düştüysen sen bizliktesin. Ama bana kaç gün çektiğim kovayla yeter, kaç günümü karşılar bu çektiğim su diye düşünürsen sen benliktesin. Rabbin, ilahi sistemin adına her ne diyorsan. İnanç farklılıkları çok ya, hani bir sürü isim verdiniz ya, artık bir şey de denmiyor buna. Rab diyor, Allah diyor, yüksek prensip diyor, ilahi kanal diyor, o şundandır, o bundandır. Hep böyle ayrıştırdınız ya. Ayrıştıra ayrıştıra sen bile yoksun ortada. O su sana da gelmiyor. Ondan sonra allak bullak hayatların içinde, allak bullak yanlışların içinde, bir çıkmazın içinde her zaman diyorsun. Her neysen bende bir sorun var. Çünkü sen daha kendini çözmedin. Sen bizlikte olmadın, hep benlikte oldun. Benim bildiklerime karşı bu söylenenler karşılıyor mu, karşılamıyor mu? Doğru mu, değil mi? Şekli nasıl, söyledikleri nasıl? Benim için doğru olan cümleleri ya da kelimeleri kullanıyor mu, kullanmıyor mu? Ne oldu? Sonuç ne oldu? Herkes kendi meskeninde bambaşka hayatlar içinde benim yolum doğru oldu ama bebekler, çocuklar ziyan oldu. Olmadı mı? O çocuklar, o ölen çocuklar o ya da bu şekilde kime sorumlu tutulacaklar? Senin bilgin kurtarmayacak. Çok bildiğin kurtarmayacak seni. Hadis peşinde gez, ayet peşinde gez, kilisende gez, Yahudi ol mabedinde, hahamında gez. En masum dediğin soracak sana. Neredeydin? Ben susuzluktan öldüm. Bunu her şeye çevirebilirsiniz. Celselerin artık dilini öğrenmelisiniz. Su deyince su değil, ihtiyaç karşılamalıdır.
Suyun, yemeğin, gıdanın, bunun gibi ihtiyaç karşılamak için kullanılan nimetler için söyleniyor. Bir başka dildir. Bunun adı gök dilidir, ışık dilidir. Adına her ne diyorsan. Bu dil senin konuştuğun dilde, dünyalık olan dilde değildir. Bu yüzden herkes anlamıyor, sen anlıyorsun işte. Çünkü sen de dünyalık değilsin. Ey dinleyenler, bu konuşulanları anlayanlar, siz de dünyadan değil bir başka yerden geldiniz zaten. Buradan sesleniliyor. Bu yüzden alışık olduğunuz lisan kullanılmıyor. Gök dili dersin, ışık dili dersin. Direkt sizin anladığınız beyin nöronlarınıza direkt sizin oluşturduğunuz algılarınıza hitap edecek şekilde çevriliyor. Bu yüzden bazen eksik, bazen yarım gibi duruyor. Anlayabilenler zaten dünyadan değiller. Bu yüzden en büyük azabı, eziyeti, acıyı çekiyorlar. Ben neyim? Kalbim sıkışıyor, ne yapmalıyım? Nasıl bir yoldan yürümeliyim? Ben kimim? İçimde bir coşku, bir eziyet, bir azap, bir sıkışma var. Ama ben ne yapmalıyım? Bizdensin, bizdensin derken sen dünyalık değilsin. Bunu hatırlatmaya çalışıyoruz. Sen dünyalık değilsin. Dünyadan değilsin çünkü. Başka yerdensin. Başka kodlamalarla geldin, başka genlerle geldin. Bu yüzden bu konuşmaları anlıyorsun. Ve buradan büyüyecek mesele. Sen zaten sadece dinleyici olarak kalmayacağını da anlayacaksın. İleride anlaşılacak. Özellikle sen. Bunun için sesleniyoruz. Şimdi gerçekten yüzüme bak. Şimdi gerçekten seninle kim konuşuyor bak. İndirecek olanlar da sizsiniz. Yapacak olanlar da. Ne zaman gerçekten insan oldun o zaman korkarsın. Ama ne zaman dünya dışı oldun o zaman sana bir güç gelir, cesaretlenirsin. Cesaretlenecek olan dünya dışından sesleniliyor. Ben ne olacağım dersin ya, bu grubun içindesin. İnsan gibi düşün.
İnsan gibi düşünürsen çok yorulursun. Gerçekten kayıtlarını aç dediklerimiz nereden geldiğini anlamaları için söyleniyor. Zamanı gelince uzaylı istilası olacak ve bu dünyada yaşayacak deyip negatif kanal sana kötüymüş gibi anlattı ya. O kötü kanalın, senin için söylüyorum, negatif kanalın, şeytan kanalının anlattığı uzaylı istilası diye bahsettiği dünyayı değiştirecek olanlar. Bu sesteki frekansı anlayanlar. Onlar buraya toplanacaklar. Kızgın bir boğa gibi ayaklarını yere sürterek bekliyorlar ya bir şey ama neyi beklediklerini bilmiyorlar. Bu anı bekliyorlar. O an ne zaman gelecek dersen yirmi sekiz Ekim'de en büyük savaş. yirmi sekiz Ekim'de. Ondan sonraki süreci bir izleyelim bakalım. yirmi sekizinden sonraki süreci. O büyük, bahsedilen, anlatılan, topla tüfekle olmayacak denilen savaş nasıl olacak? Bu konuşulanları anlayanlar zaten gerçekten manevi orduları olan, kendisini keşfetmiş ya da etmemiş. Kendisini bilmiş ya da bilmemiş. Bulmuş ya da bulmamış. Hepsi bir ırkın türevleriler. İç sıkıntıları, buhranları, iticilikleri, sabırsızlıkları, coşkuları, bir o kadar da anlamsızlıkları. Hepsi bu yüzden. Dünya dışından inen özeller. Onlar sıradan olan insan türevlerinden değiller. Bunlara ne ırkçılıkla, ne milliyetçilikle, ne dinle, hiçbir şeyle gidemezsin. Neden? Onlar büyük büyük amaçlara hizmet ederler. Bütüne hizmet ederler. Yaradana hizmet ederler. Hepsi de saçma gelir. Hepsi. Benliklerine oturmaz, kimliklerine oturmaz, ruhları zaten kabul etmez. Sonra da insanlık içinde, toplum içinde dışlanmış olurlar. Sakın üzülmeyin. Sakın üzülmeyin. Herkesten ben bir değişeyim, ben bir değişik duygulardayım, ihtiyaçtayım, ruhsal sıkışmadayım. Bunlardan dolayı üzülmeyin. İlerleyen süreçlerde anlayacaksınız. Ya Rabbin adaletini dağıtanlardan olacağız ama gerçek olan dinle hiç alakası olmayan Bir başka ırktan, bir başka dinden, türevden, formdan yaratılmış olan hiçbir canlının zararı görmeyeceği şekilde, eşit bir şekilde hayatın sunduğu, Rabbin sunduğu tüm nimetlerden ortak olarak yararlanabilecek bir bilinç dersin, bir akım dersin, bir fikir dersin ama yaşamı değiştirecek temel prensiplerin yıkılıp yenilerini koyması için baş görevlilerden biziz. Biz varız dersin. Adını her ne dersin. İleride bunlar yıkıcı ve yapıcılardan olacaklar. Yapıcı. Ama yıkma siz dediğiniz gibi, sizin anladığınız gibi değil. Gökten yıkıcı, gökten gelip sokakları birbirine katmak değil konu. Onu ilkel benlikler yapar. Gökten bitirirsin, yerdekiler uygular. Gökten emir gelir, yerdekiler itaat eder. Göktekiler değiştik dedik, yerdekiler de bunu anlayıp değişecekler dedik. Değiştirecek olan tüm sıkışmış olan ruhlar, işte bunlar görevliler. Niye sıradanlar sıkışmıyor? Niye sıradanlara hiçbir şey anlamsız gelmiyor? Niye sıradanlara hiçbir şey değiştirilmesi gerekiyormuş ama bunu nasıl yapacağımın endişesi gelmiyor? Soruyorum. Sıradan derken ayrıştırma olarak değil, sonuçta ağaç da oksijen sağlıyor. O da gerekli değil mi? Ama sen dinleyen, sıkışan, bir şeylerin zamanını bekliyorum diyen, hepiniz başka yerden geldiniz. Kayıtlarınızı açın derken buralarla iletişime geçin diyoruz. Anlamayan zaten bizden değil. Onlar da değiştirecek olanlardan değiller. Seyredecek olanlar ve uyum sağlamak zorunda olanlardan olacaklar değişimlere. Ama değiştirecek olanlar bu sıkışmışlar adına görevli dersin, seçilmiş dersin, her ne dersen. İşte onlar gönül vererek gelmiş askerler. Rabbin askerleri. Nizama girin, anlayın, hatırlayın diyoruz. Nizama girin, bir araya gelin. Bunun için sesleniyoruz.